Ee, <laughs> Yıldız Tilbe İbo'ya haddini bildiriyor. Ya yeter be kardeşim ya. Yeter ya, had bildirmeler yetti amına koyayım ya. Zaten hala hastayım. Tepkikolik izledim mi? Video gördüm ya, şöyle tık tık geçtim. Geçtim. Herhalde izlenmeler düştü kanalda da. Yarım yamalak iş yapmışsınız Burak. Tepki verecek bir şey yok. Birkaç arkadaşın artık emekli olması da lazım oradan. Ben onu da söyleyeyim. Hep aynı tepkilerle nereye kadar amına koyayım yani. beş sene oldu artık yani. İnsanlar yeni tepkiler de merak ediyor olabilir. İstiyor olabilirler yani. Anladın mı? Tamamını izlemedim de çok eksik var yani. Çok yarım yamalak şeyler koymuşlar. Bir de gerek yok abi. Ya böyle bir şey gerek var mı tekrar tekrar? Boş iş. Boş iş. A o diye diye tepki ve yani bir yere kadar bence. Gereksiz yani. Hayır, tam adil ve e, şey bir noktadan da ele alınamamış. Zaten alınamaz da. Öyle bir videoda falan filan. Gerek de yok öyle bir şeye. Neyse. İnşallah milyonlarca tıklanma gelir de yani bir boka yarar yani. Beni bilenler bilir abi. Ben uzatmayı çok seven bir insan değilim. Bazı şeyleri çok uzatıp üzerinde sakız gibi işlemeyi çok sevmem yani. O yüzden ben çok bir tarzım değil. Enerji, negatif enerjiye çok şeyim yok yani. Negatif enerji sevmiyorum yani, anladın mı? Ne anlatıyorsun amına koyayım? E sen ne anlıyorsun amına koyayım yani? Sen ne anladığını söyle. Anlamadığın kısmı düzeltelim. İki gündür hafif agresif tavrına boşalıyorum abi. Süpersin. <laughs> Abi dün beni göt ettin. Bana mı kaldırma şansın var mı? İkinci ayım sadece izleyerek geçmesin lütfen. E yazabilmişsin oğlum. Banlı değilsin. He, diğer hesabım mı? Dur açayım da. Bir dakika dur abi ya. Neymiş? I S O yirmi bir. Hemen bir bakalım abi. İlk defa bir yayında akış sarmadı. E banlanırsın kanka böyle. Siktir git o zaman amına koyayım sarmadıysa derler yani, anladın mı? Açtım banını. Evet. Ne yapıyorsunuz ya?
Varmış.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
İyiyiz abi.
İyiyiz abi.